Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Eğer beni karşına çıktığını gördünse demek ki şifacı Mayer'le karşılaşmışsın. Bu sesi yüzyıllar geçse de kimsenin beyninden, hafızasından çıkamaz. Çünkü sesimin frekansıyla şifalanmanı niyet ediyorum. Niyet ediyorum ki hayatına para gelsin, aşk gelsin ve en önemli de şifa gelsin. Yorumda aldım, kabul ettim, şifalandım dersen Mayer dokuz yüz doksan dokuz şifası bana gelsin, Mayer ışığının melekleri bana gelsin yazarsan bu cümlelerden birini veya hatta bir tanesini bile yazsan yetiyor. Sana ışık geliyor. Görüyor musun? Elimdeki bir şifalı yumurtanı ve bu yumurta yeşil ve feyhuyla bezetilmiş, süslenmiş, bana senin önüne çıkmış. Demek ki neymiş? Paraya çok ihtiyacım varmış. Eğer paraya ihtiyacım varsa aynı bu feyhuları sen ekran resmi olarak elimi görmek şartıyla elimde senin telefonunun duvar kağıtı olarak kalsın ve göreceksin ki elimin ışığı sana geliyor. Bu resimden sonra sadece resme bakıp diyeceksin ki Allah'ım ve melek enerjileri bana gel. Mayer isminin ışık enerjisi bana gel, bana yardımcı ol. Hayatıma paranı, pulu bollukla getir ve sağlıkla hayırlı harcamayı nasip eyle. Ve ben şifacı Mayer'le iletişime geçtiğinde göreceğin ki gerçekten de hayatın değişiyor. Numaranı altta bırakıyorum. Asistana yazıyorsun, randevu alıyorsun, konuşuyoruz. Konuştuğumuz zaman hayatına ışık getireceği olaylarla karşılaşacaksın ki her yerde beni araştır, kim olduğumu gör, sesimle, nefesimle, sesimin frekansıyla yüksel. Eğer üzerinde negatif enerji varsa hemen etkileneceksin. Ne olacak? Mide bulantısı, gözyaşı, esneme, baş ağrısı ve titreme. Bunlar senin üzerinde olan negatif enerjileri partlatmak, yok etmek demekti ve senin arınman, hafiflenmen ve şifalanman için sana geliyorum. Sana geldim ve senin şifan için dua ettim. Allah'ım bugünün yüzü hürmetine her daim bizi mutlu mesut eylesin ve sağlıklı eylesin. Umarım ki sesim nefesim sana faydalı olur. Ve videomu herkesle paylaş, beğeni atıp yorumda aldım kabul ettim de inşallah fayda görürsün ve herkes de fayda görür. Yorumu unutmadan eğer atarsan bu videonu kime giderse o da şifalanacak. Onun duası da sana, senden bana, benden dünyaya yayılacak ve herkes, herkes şifalanacak. Para, para, para. Bana gel, bana gel, bana gel. Hayırlı ol, hayırlı ol, hayırlı ol. dokuz yüz doksan dokuz Şifacı Mayer. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. İnşallah, inşallah, inşallah.